Tuttum, gidip alıyorum.
Mahsus diyor. <laughs> Ben de herhalde.
Kostümü alıyoruz.
Bildiğinden mi sanki? İyi yavrum. Ha,
Hatta kostümü bir de sizle bende olan kostümleri deneyelim bu videoda ya.
ha, bakacağım, deneyeceğim seni. Hı. İyi yavrum. Hadi Allah'a emanet olun. Öpüyorum yavrum.
İyi kostümlerim var benim bu hesapta.
Cem gitti, daha sistemi düşmemiş abone şeyli.
Açılsın bir.
Elektrik açılacak ya. Ondan uğraşıyor şimdi de bugün adam aradı işte.
Önce o kostümü alayım.
O yeni proje çizip verecek. A blok, B blok diyor da bize gelişiyormuş oralar dükkanı.
Tamam.
Doğalgaz için.
Kostümü bir alabilirsem.
Şimdi ona göre doğalgazın şeyini bulamamışlar. Projesini buldu. Eski projeyi. Ondan sonra şimdi ona göre işte B bloğa o değişik bir proje çizecek.
Nerede Edgar? Aha burada. Kötü kostümü almak istemiyorum ya.
İnşallah yapacağız işte. İşte elektrik de öyle sistem yok. Bilmem ne yapıyor.
Nerede o kostüm?
Bugün de gitti. E, bugün de gitti şey.
Aga 29 elmas hem de.
E, şeydi işte o gül yapıyor ya.
Ben bir malım.
Konuştu ya seninle işte daha hani ay anlamıyorum ben iş yeri gibi daha gözükmediği için. İşte onun için ha. Onu bekliyor işte anladın mı?
Tamam, kostümlerimi denemeye başlıyorum.
O şimdi gidecek işte şey göstermeye.
Emzle kostümümüz yok.
Fayansçı gelecek ya.
Olsa seçerdim.
Ona para mı var diyor elektrik
Poco'yla yok. Jackie'yle yok.
Öyle işte gösteriyor.
Nita'yla yok. Sam'le var. Çok severim bu arada Sam'i.
Ben topuğu altıma.
İlk önce bir atışlarına bakalım.
Yalçın ağzımı ne zaten tableti bizimle oynasın.
Oha.
Sizinle mi oynasın?
Atışları şu şekilde.
Ne oynasın?
Çok güzel atışları var.
Anneanne saklanmaç oynuyor.
Bu arada bu çok güçlü bu
Ne?
Saklanmaç.
güçlendirme ya.
Ha, dur dayı gitsin.
Aklıma bir şey geldi.
Yollayalım dayıyı.
Dayım gitti ki.
Oo.
Anneanne dayım gitti ki.
O niye bana geri geldi?
Anneanne dayım gitti.
Gitmedi daha şimdi.
Oha.
Şey düzelsene.
Oyunun bug'ını mı buldum yoksa öyle mi?
Olur.
Ha, otomatik ultisi doluyor mu?
Sokak oyunu, sokak oyunu.
O zaman bir saniye, aklıma bir şey geldi. Ultimi dolduruyor hemen. Arkadaşlar neyse başlayalım. Bu kostüm bu şekilde. Almanızı tavsiye ederim.
Foto.
Sıra Shelly'de.
Foto foto foto.
Aa, kaldır, kaldır bardağı.
Yanlışlıkla oldu. Anneanne koyulmuş mu ben?
Bayağı güçlü bir karakter.
Bu piyasası. Anne
Atışları bekleyin, önce hasarını bir göstereyim.
dayı gitti mi?
Shelly'nin zaten normal hasarını biliyorsunuzdur.
Gitmedi aşkım, ne gitsin? Gitsin, hem namazını kılalım.
Bakın ateşi şu şekilde, ultisi şu şekilde. Bu arada bu pini de şu şekilde. Şuraya su falan eklediler. Ateşleriniz ben çok sevdim.
Sek.
Siz sevdiyseniz ulti atalım bir de.
Biz anneanne
Ne anneciğim?
Bu nasıl oluyor lan? Neyse.
biz şeyi tanıyoruz değil mi?
Sırada bir karakter.
Ne aşkım?
Shelly.
S.
S.
Sırada Edgar var.
Hayır.
Edgar'la bir sürü kostümü var.
Ne?
Önce şundan başlayalım.
S.
Ha S. Orası S'si.
Hı hı.
Evet aşkım.
Sevginin
Ha?
Şuradan bir eğitim alalım.
S'si var. Sevginin S'si var değil mi anneanne?
Ha?
S'si var onun da. Onda da var. Bende de E var.
Tamam.
Anne
Şöyle atışları var.
abim
Ultisinde bir fark yok.
var.
Şöyle fazla bir fark yok ultisinde.
Bu ya.
Atışları böyle.
Babamda U yok. Teke U.
Bu arada Edgar'ın hiperi çok iyiymiş lan.
Teke olsun. Tekme olsun.
Zaten Edgar'la oto basmamız gerek, yoksa oynanmıyor
Anneanne
Ne?
Edgar.
sonra gelince bizi başka bir yere mi götürecekler?
Arkadaşlar süper Edgar taktik. Ne ara öldü lan?
To. To, mi, no, mi, mi, i, da.
Çık.
To, na, mi, da. Da, da,
Ultisinde bir fark yok. Atışlarında da fazla bir fark yok sanki. Daha çok hani ateş ettikten sonra Edgar toz gibi şey geliyor ya, ondan sonra daha çok geliyor gibi, sadece o kadar. Yani gördüğünüz gibi. Heh. Mesela şuraya şöyle atalım. Ki hemen hiper basalım, aksesuar basalım. Ultimizi dolduralım. Ultisinde fazla bir fark yok. Zaten fark yok. Ateşlerinde de. Bu kostüm de böyle.
Sırada sıradaki kostümümüz var. Ya bunu göstermesem bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Atışları falan normal her şey. Ama yine de hadi göstereyim.
Brawn and beauty.
Atışları böyle. Bu arada ben koltuğu çok seviyorum. Şöyle ultisi de böyle.
This is too easy.
Bir daha ultisini doldurduk. Arkadaşlar şu an kafayı yemiş gibi şöyle gezelim.
This is too easy.
Ulan benim bu hesabımda koltuğun bir eşyası var. Ay. Aksesuarı var mıymış? Bu kostüm de böyle. Bu kostümü çok seviyorum. Bu kostümü bu video tahminen 10 dakika falan sürer. Atışı şu şekilde. Ultisine bakalım. Ultisinde fazla bir şey yok ama atışı çok güzel. Zaten bunun hasarı da güzel. Ultisinde sadece ileride harbi ileride bak ne çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor. Bir saniye şunu hemen öldürelim. Yeni gelen güçlendirmeyle hasar vermek hasar sayılmıyor. Bak arkadaşlar boğa şeyi gibi bir şey çıkıyor. Sanki Viking şeyi gibi.
Anneanne burada ne yazıyor?
Vikinglerin kafasına taktığı şey var ya.
Ver.
Ulas. Evet.
Bu işime ya.
Bu var.
Bu iş bey, bu iş bey. Bu iş bey.
Atışlarında da bayağı bir fark var. Atışlarında salyangoz şeklinde beyin atıyor. Ultisinde de zaten direkt beyinlerle dolu şey atıyor, bomba.
Biraz anne. Anne bak, biraz anne.
Hiperini zaten biliyorsunuz Dynamike.
Biraz anne.
Hı hı.
Biraz anne yazıyor. Şimdi ise
Bu arada orada bilerek zıplamadım.
Şu an bot dyna. Bot dyna şu anda. Bot dynamite. Bot dynamite.
Ciğer.
Bot dynamite.
Gitmiyor mu?
Lan niye zıplamıyorsun?
Ha,
Bu arada size bir dynamite taktiği vereyim. Şimdi şuraya ultimizi atalım.
Babaanne.
Gel şuraya sen de. Lan ölme lan sakın. Ana öldü.
Biraz anne babaanne.
Efsanevi bir taktik.
Biraz anne.
Çok severim ben bu taktikle adamları çok rahat kesebiliyorum.
Anne
İzleyin, geliyor. Şurada biraz kill falan alalım. Tamam. Hiper artı ultiyi ne tarafa atarsanız tam tersine atış yapın. Bak mesela şöyle yaptınız ya. İki kere iki katı hasar vermiş oluyorsunuz.
Aşkım gel buraya tak.
Ya da şunu yapın.
Burak. Gel.
Böyle de daha fazla hasar veriyorsunuz.
Burak. Gel. Bak ben taktım benimkini. Gel. Geç bir tane. Hadi ben bana atarım taktım.
Tamam. Sıradaki kostüm.
Zaten açık.
Anneanne! Acilen siyah şarj aleti ver. Acil. Yok. Kostümüm yok.
Kapatıyor mu? Takayım mı buraya? Burak gel.
Heh.
Buraya takıyor.
Anne nerede Safu'ya bana verdin tabletimi?
Geç oğlum.
Anneanne.
Neyi versin?
Nerede bana verdin onu?
Ay, sen de benim telefonuma. Gel. Şarja da taktım, otur.
Yok.
Gel burada.
İlkersen.
İndir bunu, istediğin oyunu bir tane. Bir tane indirebilirsin.
Hangi karakter yapalım? Lily ve Bo'da
Burak birisi ararsa aç, namaz kıl anneannem de, tamam mı?
Lily ve Bo'da kostüm yok.
Ne anne? Azıcık oynasın, vereceksin Fulya. Hayır tamam.
Eğitim alanında deneyelim şunu hemen.
Ya.
Arkadaşlar video çok uzun sürdü ya. Ateşi böyle, ultisi de böyle, zaten hiperi çok güzel, ben biliyorum hiperini. Ama çok az hasar veriyor anne. Bu arada Brock benim iki tane main'im var. Leon ve Brock. Bakın. Hiperi bile kendi doluyor Daryl'ın. Çok güzel karakter. Oha. Daryl'ı biraz abartma, güçlendirme getirmişler. Arkadaşlar verdiği hasara bakın. Tek atıyor. Bir de şuna bakın bir de. Yakından kaç vuruyordum. Oğlum ben Daryl'ı o zaman rahat 1000 kupa yaparmışım. Ben niye hayatım boyunca hiç Daryl oynamadım? Vay ben benim kafam.
Oo, Dibli Doktor. Sıradaki karaktere geçelim. El Primo. El Primo da benim main'imdir bu arada. Çok severim El Primo'yu.
Thank you.
Bu kostümü de çok severim zaten.
Mehmet.
Ateşi böyle arkadaşlar. Ultisi şöyle. Hiperi normal. Tamam. Çok az süremiz kaldı. 15 dakikaya yetiştirmem gerek.
Benim
Bu kostümde zaten efekt yok. Bunda da yok. Şunda var. 2 dakika şunu da göstereyim.
My tools ain't for fools.
Ultisi de böyle. Jeste kostümüm yok. Frank'te yok. Mortis'te yok. 8 bit yok. Şunda var. Arkadaşlar benim evet Brock'ta da kostüm vardı. Tamam hatırladım. Brock'u gösterelim.
Abi bak kazandım. Kayaya geldim. Kayaya geldim yaşasın.
Böyle bu kostüm ya.
Bak abi kazandım. Kazandım.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Abi kazandım ya.
Kostümü çok seviyorum ben.
Abi kayaya geldim bak.
Tamam.
Gerçekten kazandım ben.
Tamam. Hemen şu Brock'unkini de gösterelim. Saniyesinde göstereceğim arkadaşlar. Acil kapatmam gerek. Aa hayır. Brock beni yeter.
Ne?
Efekt yok ama yine de gösteriyorum bak. Ateşi böyle. Ateşinde sanki bir efekt var gibi ha.
Yok ya.
Bir de şuna bakalım. Ultisinde bir şey yok. Hiper artı ulti basacağım. Hiper artı ultisini zaten biliyorsunuz. Ekvatora dönüşüyor. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Akşam gene video geliyor bu arada. Abone olup beğenmeyi unutmayın.